Kucuksaat TV'den herkese merhaba değerli izleyenler. Bir kez daha Adana sokaklarındayız. Vatandaşlara İYİ Parti lideri Meral Akşener hakkında sorular sorduk. Bakalım nasıl cevaplar aldık. Hep birlikte izliyoruz. İYİ Parti hakkındaki düşünceleriniz nelerdir? Meral Akşener sizce başarılı olur mu?
Bence başarılı olmalı, geç bile kaldı. Ama maalesef işte sistemimiz veya toplumumuz kadınların çok öne çıkmasını veya kadınlar başaramaz gibi düşünür ama Meral Akşener üstesinden gelecek bu işin. Çok beğeniyorum. Ekonomimiz çok kötü olduğu için gelenin ne yapabileceğini çok düşünemiyorum. Umut ediyorum iyi olur. Desteklersek onun da artık ona süre vermeliyiz tabii ki durumu düzeltmek için.
Vallahi biraz zor gibi görünüyor ama neticede bir şansı var yani. Yani eski ülkücülerin hakkını biraz daha savunsa yani sevinirim. Ama yok. Zaten ekonomi ortada.
Bence iyi yerlere gelebilir abi. Hani dominant bir kadın ve bence hakkını veriyor. Bir yanlışı da fazla görünmedi yani. Yolunda güzel ilerliyor. Bence çare olabilir kazanırsa eğer. Çünkü halkın dilinden anlayan bir insan ve halkın yanında olan bir insan. Umarım güzel olur her şey.
Hepsi hırsız abi. Kimse bakmıyor. Ben 30-40 sene bu meslekteyim. Daha bugüne kadar bir yardım ben görmedim. Zengin adama veriyor, kendi adama hepsi veriyor. Bize hiç görmedim. Hepsi yaran, hepsi sahtekar. Vallahi ben inanmıyorum.
Meral Hanım ya kendi çapında başarılı olabilir ama MHP'nin oyunu böldüğü için, CHP ile koalisyon yaptığı için biz çok üzüldük. AK Parti hükümeti varken zaten iktidar olamaz. İmkansız. Ben İYİ Parti'nin yerinde olsam eskiye geri dönerim, MHP ile birleşirim. Devletimiz için en iyi şekilde ne gerekiyorsa yapmaya çalışırım. Ama böyle oy bölerek, insanları bölerek hiçbir şey yapamaz. Yani işi zor.
Bence olacağını düşünüyorum. Ama şöyle bir şey var. Kimin başa geleceğini artık gençler bilmiyor. Yani nasıl diyeyim onu size? Doğru olanı seçmekte özgür değiliz. Konuşamıyoruz. Konuşsak susturuluyoruz. O yüzden konuşmaya korkar olduk. O yüzden yapmamız gereken tek şey gerektiği gibi yaşamak diye düşünüyorum. Sadece iktidarın değişmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu sadece İYİ Parti ya da CHP vesaire değil. Sadece başa daha farklı birinin gelmiş, yani daha farklı düşünce diyelim, gelmesi gerektiğini düşünüyorum.
Yani olur, niye olmasın, ben seviyorum Meral Akşener'i. Çok iyi bir bayan yani. Her şeyin yani başaracağına da inanıyorum Meral Akşener'in ben.
Yani pek başarılı göremiyorum ben. Yani MHP zaten toptan başarısız. Başımızdaki parti zaten tam bir şey, bela. Onun için ben 3 partinin de yani şey olacağını, yani sosyal demokratlar her zaman şeydir, iyidir. İşte baştaki o bela parti de zaten yani tamamen ülkenin içine etti bıraktı yani. Bütün gençleri umutsuzlaştırdı. Şimdi bunu pandemiye falan bağlıyorlar ama pandemiyle falan alakası yok. Bu tamamen bir ekonomik bir buhran. Tasarruf, itibarda tasarruf edilme. Ya sen Merkel bir Audi A8'e biniyor. Arkasında iki tane motosiklet var.
Dünyanın ikinci zengin ülkesi. Sen kimsin kardeşim? Sen yani o arabalara binmeye hakkın yok. Arkanda 300 tane korumadan gezme hakkın yok. Yani varsa öyle bir korkun yapma kardeşim bu iş. Bu kadar basit. Bunu da lütfen yayınlayın. Televizyonlara çıksın. Yani itibarda tasarruf olmaz deyip ülkenin içine etmek bu kadar kolay bir şey değil kardeşim.
Başarılı olur. Vallahi şimdi başımıza akınlardan daha delikanlı. MHP zaten bitirdi. Açık sözlü, açık yürekli. Çoğu erkeklerden daha mert. Kararlı bir insan.
Sayın Meral Akşener'den ricam Selahattin Demirtaş çıkması için elinden gelen ne gelirse yapsın. O içeride haksız yere yatıyor şu anda.
Bence başarılı bir kadın. Yani bilgili, eğitimli bir insan. Ama Türk halkı oy vermez yani herhalde ya. Güçlü bir kadın imajı var Meral Akşener'de. Benim oyumu alır şahsen de. Ben Mansur Yavaş'ı başkan olarak görüyorum ya. Cumhurbaşkanı olarak. Belediyecilikten alınmasını istiyorum mesela. Mansur Yavaş tam bir Cumhurbaşkanı edası var adamda.
Bence Meral Akşener başarılı olur ama bu insanları ayrımcılık yönlerinden yani o ağızdan kurtulmaları lazım artık. Çünkü bu ülkede hepimiz birlik içinde yaşıyoruz. HDP'yi devre dışı bırakarak, ben HDP'li falan değilim, asla öyle bir şey değil. HDP'yi veya o bazı partileri devre dışı bırakarak herhangi bir şeyi değiştiremezsin bu ülkede. Bunu değiştiremeyeceğini zaten 18 yıldır da görüyoruz. O yüzden Meral Akşener'in son zamanlarda bir yükselişi var. O yükselişi de gayet güzel buluyorum. Anadolu'yu karış karış geziyor. Çok önemli bir şey benim için. İnsanlara, her insana dokunmadık el bırakmıyor neredeyse. İnşallah bu beladan kurtulacağız. Şu an bizi yönetenlerin belasından.
Sence Meral Akşener başarılı olur mu?
Olmaz mı ya? Olmaz mı ya? Aha gördün, 18 senedir anamız belleniyor.
Neden? En azından bir kadın ve kadın gibi kadın olabilir. Cumhurbaşkanı da olabilir.
Olmasını da istiyoruz. Çünkü biz de millet şeyini savunan insanlarız. İşte görüyorsunuz piyasayı, ekonomiyi görüyorsunuz. Dolarlar yükseldi, altınlar yükseldi. Millet artık evine ekmek götürecek halde değil ve başbakan dalga geçiyor. Alın keyif çayı için. Bence yani millet artık şu aklını kafasını başına toplasın. Bir an önce bu işten kurtulalım.
Askıda ekmek istemiyoruz. Meral Akşener'i de destekliyorum ve çok güzel de bir cumhurbaşkanı olur.
Yani bana göre adaletin yerini bulmasını sağlaması gerekir. Benim için önemli olan bu. Çünkü o kadar insan, kadınlar ölüyor, herkes serbest bırakılıyor. Yani adalet yerini bulsun isteriz.
Daha çok güvenlik getirir ve bana göre daha başarılı olur. Çünkü bu gidişle hiçbir şey olmuyor. Eğitim sistemi de kötü ayrıca. Yani büyük ihtimalle daha iyi olur.
Meral Akşener Devlet Bahçeli'ye göre biraz daha halkın içinde. Biraz Devlet Bahçeli burnu havada mı desem artık yani belki haddi aşıyor bu laflar ama Bence Meral Akşener daha iyi.
Daha dün bir, bugün iki, nereden çıktı o ya? Bizim eski partilerimiz var. Onlar bir başarılı olsun bakayım önce. Meral Akşener daha dur bakayım bismillah. MHP'deydi yıllardır, ne yaptı ki şimdi ne yapacak? Ne yükselmesi yok bacım yok. Herkes istifa ediyor. Ben Isparta'daydım. Ya yeni geldim. İlçe başkanına dedim sen dedim belediye başkanı seçilmiş. Sen 3-5 seneliğine gelmişsin, kalıcı gelmemişsin dedim. Gerçek milliyetçi olacak, gerçek milliyetçi. Ne işi var orayla burayla başkalarıyla? Önce gerçek milliyetçi, vatancı olacak, vatanını sevecek. Bayrağa saygı duymayanlarla birlik olmayacak.
Sizce Meral Akşener başarılı olur mu?
Bence olur.
Neden?
Bence dürüst bir bayan, milliyetçi bir bayan. Ben Meral'ı destekliyorum ve başaracağına da inanıyorum.
İYİ Parti Meral Akşener Kılıçdaroğlu'nun peşine gittiği müddetçe 100 sene bu iktidar alamaz. Madem onun peşine gidiyor, ondan ama ayrıldıktan sonra ben bak Akşener'e bir şey demiyorum. Temiz bir bayan. MHP'den ayrılan bir bayan. Ama Kılıçdaroğlu'nun peşine gittiği müddetçe değil 100, 200 sene olsa gene iktidar olamaz.
Ben cevap vereceğim arkadaşa. Meral Akşener'in istediği rejim parlamenter sistemi savunuyor. Tayyip Erdoğan da tek adam rejimini savunuyor. Kılıçdaroğlu da parlamenter sistemini savunuyor. İkisinin beraber olması bir zorunluluktur. Birisinin iktidar olabilmesi için eskiden en fazla oy alan kişiler iktidar olabiliyordu. Ama şimdi %51 oyunu alan iktidar oluyor. Ne Kılıçdaroğlu tek başına %51 alabilir, ne Meral alabilir.
Olur, başarılı olabilir, evet.
Neden?
Olur yani. Neden? Çünkü kadın önceden beri siyasette, politikada çalıştı. Dışişleri, İçişleri Bakanlığı yaptı zamanından beri. Bence de başarılı olur diyorum.
Peki bir kadın olarak Meral Akşener'in duruşunu nasıl buluyorsunuz? Türk toplumundaki imajı nasıl sizce?
İmajı çok güzel, süper. Süper buluyorum Meral Akşener'i ben. Hani ben bir CHP'liyim. Ama bir kadın olarak gözlemlersem Meral Akşener'in duruşu, kendisi, karakteri süper bir karakter.
İYİ Parti hakkındaki düşünceleriniz nelerdir? Sizce Meral Akşener başarılı olur mu?
Başarılı buluyorum kendisini. Bakalım süreç ne gösterecek. Çünkü ne desek şu an çok yanlış oluyor. Bir gün sonra fikirleri değişiyor insanların. Bugün kırmızıyı çok seviyorlar, yarın maviyi şey yapıyorlar böyle övüyorlar, bayılıyorlar, geberiyorlar onun için.
Kadın bir liderden yani daha çok kadınlara destek beklerim ya. Yani çünkü şu anda toplumumuzda bildiğiniz üzere yani kadın cinayetlerine, tecavüzlere, herhangi bir şeye yaptırım uygulanmıyor maalesef ki. Yani kadın liderden bunu beklerim, artı bir hassasiyet ama şu anda olan hükümetten de başımızda olan büyüklerimizden de bunun için artı bir çalışma yapmalarını İsteriz yani. Bütün kadınlar olarak bunun destekçisiyiz.
Bir MHP'ye alternatifti. Çünkü MHP şu anda iyi gitmiyor. Ama başarılı olacak Meral Akşener. Her ne kadar sağ görüşlü bir insan değilsem de. Bir defa şöyle diyeyim, Cumhur İttifakı'na katılmaya karar verirse işi biter.
Kadının görüşleri falan güzel, beğeniyorum yani, olabilir. Savunma stili de güzel. Başarılı buluyorum ben onu. Yani ben burada açım, benim yerim de var mesela. Esnafım, şeyi ödeyemiyor mesela, vergi var bilmem ne, hepsi üst üste ama şey ödeyemiyoruz yani, buna bir çare bulmaları gerek. Meral Hanım da inşallah gelirse yani iyi olur bence. Yapar yani.
Bence kadınlar her dalda başarılı olur.
Meral Akşener tek başına mı devam etmeli yoksa bir ittifak kurmalı mı?
Bence tek başına da devam edebilir. Öyle bir kapasiteye sahip.
Meral Akşener başarılı olur bana göre. Çizgisini bozmadığı sürece. Tüm Türkiye'yi kucaklayacak, tüm Türkiye'yi sahiplenecek bir ideoloji yapısına sahip. Yani bu vatana annelik yapacak diye düşünüyorum ben.
Olur gibi görünüyor ama bizim ülkemiz siyasetten çok böyle çok dalavere, böyle ne bileyim alttan alttan başka şeylerle gittiği için hiç belli olmaz. Ama gidiş yolu düzgün gibi görünüyor. Daha önce ben sürekli Devlet Bahçeli'ye oy vermiş biri olarak konuşuyorum bunu. Şu an kesinlikle kendisine oy vermiyorum. Meral Akşener de ondan eğer feyiz alıp da başka yollara gitmezse güzel olur bence.
Peki Meral Akşener tek başına mı devam etmeli yoksa bir ittifak kurmalı mı?
Hayır hayır, kesinlikle tek başına. Olduğu yolda tek başına gitmeli bence. Yani o yola nasıl çıktıysa öyle devam etmeli. Öyle olursa desteklerim. Zaten destekliyorum da kendisini.
Bir kadın olarak da kadınların uğradığı istismar, cinayet, şiddet her türlüsüne karşı olduğumu önce belirtmek istiyorum. Meral Akşener'in kadınlar arkasında durmasını ayrıca destekliyorum ve başarılı buluyorum. Çünkü bizim toplumda yerimiz birazcık pasif kalıyoruz. Meral Akşener tarafından desteklendiğimizi bilmek güç temsil ediyor gibi. Umarım hani erkekler de olmak üzere bütün kadınların yanında olmalarını temenni ediyorum.
Meral Akşener'i tabii destekliyoruz. Bir kadın olduğu için öncelikle düşüncelerini çok net ifade ettiği için hem vücut dili hem düşüncelerini güzel yansıttığı için destek veriyoruz ve başarılı olacağını da düşünüyorum.
Peki Meral Akşener tek başına mı devam etmeli yoksa ittifak kurmalı mı?
İttifaktan her zaman güç doğar. Şu anda ittifak şart. Tek başına da olabilir ama şu an için ortamın uygun olduğunu düşünmüyorum. Mutlaka bir desteğe ihtiyacı var ve o istediği desteği de alacak ve güçlü başarılı olacağını düşünüyorum.
Meral Akşener tabii ki başarılı olacak. O bizim topuklu efemiz. Onu Cumhurbaşkanı olarak görmek istiyoruz.
Hep beraber de çalışıyoruz bunun için.
Peki Meral Akşener tek başına mı devam etmeli yoksa ittifak kurmalı mı?
Tek başına bence. Benim düşüncem o. Tek başına devam etmeli.
Valla Meral Akşener'i beğeniyoruz, kendisini takdir ederiz. Her zaman da zaten dinliyoruz televizyonlarda, haberlerde. Yani başarılı buluyorum. İnşallah daha başarılı olur.
Meral Akşener'i başarılı buluyorum. Yani iyi eleştiriyor gayet. Cumhur İttifakı'yla da ben biri olacağını düşünmüyorum. Bence gayet başarılı. Hani yeterince oy alabildiğini düşünmüyorum ama bence başarılı.
Asla olamaz. Kendi kendilerini idare edemiyor ki seni benim idare edecek. Önce içeriği idare edecek, ondan sonra seni beni. Beş parmağının beşi bir mi? Yok. Meral Şener şimdi gelecek de Türkiye'yi mi idare edecek? Hiç aklın kesiyor mu? Hiç aklın kesiyor mu? Tansu Çiller olamadı da o mu olacak? Tansu Çiller'in tırnağı kadar gene olamaz.